Bugün Acunmedya Akademi'nin sosyal medya platformları için öğrencim Yağmur'la Bil Bakalım oynayacağız. Beni yenme sakın ama.
İddialıyım ama çok da iddialı konuşmak istemiyorum tabii ki de.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Instagram uygulamasının güncel kullanıcı sayısı kaçtır?
<laughs> Zor yerden geldi.
Yazım çok kötü ama ya.
Ozan Sihay'ın Instagram'daki toplam gönderi sayısı kaçtır?
Yani videolar, postlar hepsi dahil.
Oo.
Toplam gönderi.
770 mi?
770 mi?
Tamam, yine ben kazandım sonuçta.
<laughs>
<laughs>
Acunmedya Akademi 5. dönemde dijital bölümünde toplam kaç yeni eğitim açacaktır?
Kaç bakayım? Berabere. Tamam peki. <laughs> Ozan 3-1 yendin mi şimdi? Anlaştığımız gibi Yağmur, tamam. Not olarak yansıyacak sana.
Artık bir daha verilere çok dikkat edeceğim.
Bir sonraki eğitmen öğrenci challenge'ında Bil Bakalım yarışmasında görüşmek üzere.